Bekir lohumunu bul. Şöyle atak şuraya. Kadasını aldığımı şöyle öyle az geri götür geri. Bak şöyle bak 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 bıldırcın gibi bak. Cücük etimi oh. Ondan sonra bak. Canını seveyim senin bak hele oh. Oh oh. Heh. Şöyle. Bak. Hı. Lan yavrum bundan bir tane. Oh. Bu tepsi dişimin kovuğuna yetmez kardeşim, Allah Allah. Nasıl atayım ağzına? Aha gitti bu ağzına. Aha şöyle bak. Oh. Oğlum bana bu bir kişilik akşam iftarına. Tamam mı? Beni izlemeye devam edin. Yemek isteyenler beni takip etsin. Tosun Baba yazın TikTok'a. TikTok'a yazın. Abone olun. Tosun Baba. Oh kadan alın senin. Bak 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 bak. Her biri bir tavuk. Her biri bir tavuk. Koy tepsiye, ver fırına, pişir, karnına gider. Ha şöyle. Hadi kapadak. Gulu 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 gulu.